Nereye?
Eve.
Ev olmaz. Ev olmaz, babam böyle görmesin beni.
İyi akşamlar Celal Bey. Kredi için onaylanmış başvurunuz olduğunu görüntülüyorum. Acaba gerekli evrakları teslim etmek için ne zaman burada olursunuz?
Biraz daha beklememiz gerekiyor.
Tabii ki. O halde başvurunuzu beklemeye alıp sizden geri dönüş bekliyorum.
Uygundur.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkürler Celal Bey. İyi akşamlar.
Eyvallah. Efendim Aziz Bey.
Maraşlı neredesin? Acil buluşmamız lazım.
Stüdyodayız. Mahur Hanım'ın işleri var.
Buluşmamız lazım. Önemli diyorum sana.
Ben Mahur Hanım'ı bırakmayayım şimdi.
Acil diyorum. Derhal buluşmamız lazım. Mahur için şimdilik bir tehlike yok. Ben Savaş'la buluştum.
Ne yaptınız?
Yarım saat sonra senin evde görüşürüz.
Tamam Aziz Bey.
Hayırdır oğlum? Ne bu hal?
Evet. Sorma şimdi, gece gece bela aldık başımıza.
Mahur Hanım hasta mı?
Değil. Benim bayan. Yavaş. Yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. İyi misiniz bayan? Çıkarın hepsini. Çıkarın.
Daha iyi misiniz? Gelin şimdi. Yavaş. Yavaş. Tamam, tamam. Al.
Neredeyim?
Benim evimde.
Ne yaptım ben ya?
Bir şey yapmadınız. Merak etmeyin. Güvendesiniz bayan. Geçti. Geçti.
İçki mi içmiş?
He hanım he. Benim kıyafetlerden üstüne bir şey gibi üstünü değiştirelim.
Tamam ben hallederim. Bu saatte kim gelir?
Aziz Bey geldi. Babası haberi yok burada olduğundan ses etme, tamam?
Oğlum neler oluyor?
Ya sen dediğimi yapsana benim. Hadi.
Tamam.
Zeliş. Niye kalktın benim güzelim? Yat hadi. Yat. Yat, geleceğim ben senin yanına. Tamam. Hadi bakalım. Aferin benim babası. Hadi benim güzelim.
Dışarı gel Maraşlı. Az konuşalım.
Peki. Aziz Bey, sizin bu adamla ne işiniz var?
Fotoğraflar sendeymiş. O söyledi.
İyi misin? Kızım? Ah, dur.
Ne zamandır sende fotoğraflar?
Baba.
Dünden beri olay yerinden aldım.
Bunu nasıl söylemezsin bana Maraşlı? O fotoğraflar yüzünden kızım öldürülüyordu benim.
Varsa bir davası gelsin ben de çözsün diye. Kaldı ki fotoğrafları versek bile Mahur Hanım adamı tanıyor. Bu adamın peşini bırakacağını mı sanıyorsunuz?
Ben adamla konuştum, anlaştım. Fotoğrafları getir.
Peki.
Bir daha benden bir şey gizlemezsen iyi edersin.
Buyurun.
Kopyasını çıkarmadın değil mi? Çıkardınsa ver. Adama kazık atmak istemiyorum.
Çıkarmadım, hepsi bu.
İyi geceler.
Uyuyamadın mı? İyi misin?
Midem bulandı.
Bu kadar içersen bulanır tabii. Ne zorun vardı ki?
Canım sıkkındı.
Bayan alkol hiçbir sorunu çözmez. Çözseydi ben alkolik olurdum. Hadi yatın uyuyun.
Ben bahçeye çıkıp biraz hava alacağım. Sorun olur mu senin için?
Yok da bu saatte mi? Hava soğuk.
Hı.
Tamam tabii tabii.
Fotoğraflar gerçekten Maraşlı'da mıymış?
Evet.
Deli mi bu? Kafayı mı yedi?
Belayı kendi üstüne çekmek istemiş.
Başlarım onun belasına. Az kalsın ölüyorduk be. Baba şu herif ne istiyorsa verelim bitsin gitsin artık.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Halledeceğiz. Yarın halledeceğiz. Bu beladan ömür boyu kurtulmuş olacağız yarın. Sen Mahur'la konuştun mu?
Yo, niye bir şey mi oldu?
Yok. Sordum.